Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere idecad'de kuyu temeli ve analizini göstereceğim. Şimdi kuyu temel istinat duvarının derine gömülmüş hali diyebilirsiniz bir nebze. O şekilde bir kuyu temelimizi göstereceğim. Yani şu ikonlardan baktığımızda istinat duvarının yan kısmında kuyu temel var. Bu kuyu temele tıklıyorum. Zaten şurada gördüğünüz gibi istinat duvarı sekmemiz var. Onun içinde gibi düşünebilirsiniz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan girdik. Genel ayarlar. Şuradan kuyu temel ismini veriyorsunuz. Çok önemli değil. KT de olabilir. Bunlar çok önemli değil. Yani şurada kaçıklığımızı araziye göre kaçıklık verebilirsiniz. Yani arazinin ne tarafına koyacaksınız ona göre değiştirebilirsiniz. Şurada kuyu temelimizin çirosu kaçlık olacak? Metrekareye ne kadar gidecek? Onu ayarlayabilirsiniz. Şimdi boyutlara gelelim arkadaşlar. Boyutlarımıza geliyoruz. Şimdi temel genişliğimiz var. Temel genişliği dediği kısım şu kısım, şu kısım 170 santim. Temel yüksekliği dediği kısım şu kısım 190 santim. Yani bu sadece örnek olarak gösteriyor. Kot dediği yani ne kadar derine, araziden ne kadar aşağıya gömmek istediğinizle alakalı bir durum. Tabi zemin suyu varsa bunu da dikkat almanız gerekli. Bu şekilde kotumuzu da atıyorum eksi 300 diyeyim. Eksi 300 diyeyim. Şu seviye sayısı, yani bizim kuyu temelimizden ne kadarlık perde, kaç adet perde çıkacak, kaç metre mesafede çıkacak diye belirtebiliriz. Mesela iki seviye yapıyorum ben bunu. İki seviye yapıyorum. Daha sonra seviye genişlikleri. Seviye genişliği dediği kısım. Birinci seviye genişliği şu alttaki, yani şuradaki kısım. Şuradaki kısım 40 santimmiş. Birinci seviye yüksekliği şu kısım. Şu kısım arkadaşlar. Kısmı düşünebilirsiniz. İkinci seviye yüksekliği, genişliği şu kısım. Yani şuradaki kısım.
Yükseklikte bu kısım. Şimdi tabi bu seviyeleri artırma 5 seviyemize kadar artırma şeyimiz var. Artırabilirsiniz. Ben 2 seviye olarak bırakıyorum şimdilik. Şimdi şurada yükseklikleri de atıyorum. 150 150 yapıyorum. 150 santim, 150 santim. Şunları da işte duruma göre değiştirebiliriz. Zemin üstten yükseklik değeri. Bu da arkadaşlar aktif tarafa gelen toprağın üstten ne kadar aşağıda kaldı. Yani yan taraftan baktığınızda toprağın ne kadar aşağıda, bizim üst perdemize ne kadar aşağıda kaldığını gösteriyor. Örneğin 1 metre. Mesela 0 dersek bakın en tepeye kadar çıkacak. Gördünüz mü? 2 dersek 2 metre aşağıda kalacak. 1 dersek, yani bu zeminle alakalı bir durum. Zemindeki durumu ele alacaksınız bu şekilde. Ben bu şekilde 1 olarak bırakayım. Sonra analiz parametrelerine geliyorsunuz. <coughs> Burada betonu seçiyoruz arkadaşlar. Burada betonu seçiyorsunuz. Yapı ağacından işte malzeme ekleyebilirsiniz. C30, S420, S220, S220 kalk, S220, C30, S235. Bunları ekleyebilirsiniz ve buradan seçebilirsiniz. Yani burada görünür C30, C35 eklediğinizde. Bu şekilde SDS'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Sonra duvar arkasındaki zeminimizin birim hacim ağırlığı. Yani aslında burada demek istediği oradaki perdeye gelen metrekarede tonaj. Yani birim tonaj. Yani metreküpte birim tonaj. Yani atıyorum 1 metreküplük zeminimiz, 1 metreküplük zeminimizin tonajı 1.8 ton. 8 tonluk bir yük geliyor oraya. Onu istiyor bizden. 1.8 tonluk bir yük geliyor. Onu istiyor bizden. Onları girmemizi istiyor. Kayma direnci açısını giriyoruz. Tabi bunlar şeyde vardır. Zemin etüdünde, jeoloji jeofizik raporunda mevcuttur.
Aktif taraftaki sürşarj yükü. Bunu giriyoruz arkadaşlar. Ben bunu 1 olarak gireyim. Daha sonra geri dolgu kohezyon katsayısı. Tabi bunların hepsi jeofizikte olacak arkadaşlar. Jeoloji, jeofizik raporlarında olacak. Oradaki değerleri alacağız. Temel ile zemin arasındaki sürtünmeyi ihmal edebilirsiniz ama etmeyeceğiz. Hesaplanmış sürtünme açısı değerini kullan. Yani program kendi analiz yaparken hesaplıyor, onu kullanacak. Daha sonra şu kısımda statik eşdeğer azaltma katsayısı, yani deprem yükü azaltma katsayısı diyebiliriz biz buna. Yani biz bu değeri ne kadar az seçersek bizim yer değiştirmemiz o kadar azalacaktır. Yani R1 seçersek sıfır yer değiştirmesi, yani hiçbir şekilde yer değiştirme olduğunu düşünmeyeceğiz. O şekilde bir hesap yapacak. Ona göre analiz yapacak. 1,5 seçersek belli bir miktar. 80 SDS'lik bir miktar. 2 seçersek 120 SDS'lik bir miktar bir azaltma katsayısı uygulayacaktır. Tanımı da seçebiliriz ama tabii biz 1,5 seçeyim ben bunu. Zemin sınıfı, zeminin özellikleri bunlar. Bunlar da aynı şekilde zemin etüt raporunda bulunmakta. Taşıma gücünü hesaplıyoruz arkadaşlar. Atıyorum 40 diyeyim ben bunu. <coughs> Kohezyon katsayısı, bunlar zemin etütünde var. Zemin tipimiz kohezyonlu ya da kohezyonsuzsa, kohezyonluysa kayma dayanımını seçiyoruz. Kayma dayanımını buluyoruz. Kohezyonsuzsa sürtünme katsayımızı hesaplıyoruz. Ben kohezyonlu seçiyorum. Sonra güvenlik katsayılarımız var. Güvenlik katsayılarımızda zaten programda yönetmeliklere göre katsayıların hepsi girilmiş. Yapı bileşeninde çok önemli değil. Şimdi tamam diyorum. Bir tane çiziyorum. Bakın bir tane çizdim ben şu şekilde. İki kademeli, üç boyutlu da görüyorsunuz. İki kademeli <coughs> bir kuyu temelimizi çizdik. Tabi bu şeyi temelin ne tarafa gideceğini, aktif tarafı ne taraf olduğunu projede göreceksiniz. Ona göre temeli yapı tarafta olacak, kaçıklı yapı tarafta olacak. Ona göre ayarlayacaksınız. Analiz sekmemizde şurada, şu kısımda kuyu temel analizi ya da şu kısımdan <coughs> kuyu temel analizini yapabiliriz. Analiz tamamlandı. Donatı sonuç bloğunu görmek ister misiniz diyor. Görüyoruz. Hiç hata çıkmadı. Bu şekilde Şuradan da bütün değerleri görebiliyorsunuz. Depremli, depremsiz bütün değerlerini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Kuyu temel analizimiz bu şekilde. Bu şekilde. Örneğin şey yapabiliriz. Bir tane hata çıkarabiliriz. Ne yapalım mesela? Bir tane hata çıkaralım. Şunu temel genişliğini 50 santim gireyim. Şunu da 40 santim gireyim. Yani temel genişliğini 50 girdik. Temel yüksekliğini 40 girdik. Tekrar analiz yapalım. Tekrar analiz yapalım. Bakın çok hata çıkıyor. Yani gördünüz mü? Devrilme sağlamıyor şu an. Çok az bir değer. Devrilme sağlamıyor. Ne yapacaksınız? Bunu artıracaksınız. 50 santim. Şunu da 60 santim yapacaksınız. Tekrar baktığınızda bu kez sağlayacaktır. Yani diyelim ki bunların hepsi çarpı oldu. Şu kısımların kayma güvenliği, göçme güvenliklerinin hepsi çarpı oldu. Şunlar hepsi çarpı oldu. Çarpı oldu. Ne yapacaksınız? Hemen arkadaşlar açacaksınız. Boyutları değiştireceksiniz. Temel genişliğini, temel yüksekliğini. Tabi bunlar zemine göre sabit. Onları değiştireceksiniz. İşte perde kalınlığını, perde yüksekliklerini değiştireceksiniz. Seviye sayısını artıracaksınız. Tabi bu da sabit olacak. Yani bu şekilde analizimizi yapacağız. Daha sonra da çizim deyip kuyu temel çizimini alacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir kuyu temel çizimi veriyor bize. Kuyu temel çizimi veriyor. İşte 14'lük kullanmış. 60 santim genişliğinde 10'luk tevzilerimiz var. 10'luk, 12'lik, 14'lük, 14'lük donatılarımız var. Bakın şurada da 12'lik dikmelerimiz görüyorsunuz. Şu kısımda 12'lik dikmelerimiz kaç adet olduğunu tabi o şeye göre değişecek. Yani boya göre değişecek. Şurada çirozumuz var. İşte metrekareye 4 adet şeklinde 10'luk çiroz var. Şurada da 14'lük temelimiz, 14'lüğümüz mevcut. Bu şekilde bize mevcut zeminin bakın görüntüsü de şu şekilde.
Şurada da temelin gömüldüğü zemin var. <clears throat> Yani burası pasif taraf, burası aktif taraf. Yani bu şekilde kuyu temelin analizi yapılıyor. İşte kodları mevcut, mesafeleri mevcut. Bakın 40 santim burası. Yani bu şekilde arkadaşlar kuyu temelimizin analizi yapılıyor. Buna göre de işte derin kuyu temel kazımız yapılıyor. Parça parça da yapılabiliyor. Kuyu temelimiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar.